i9 işlemci, RTX 4070 ekran kartlı Asus ROG Strix bilgisayar çalışıyor ama görüntü vermiyor şikayetiyle servisimize geldi. Hemen bilgisayarı açıyoruz. Bu bilgisayarlarda çok dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bu bilgisayarları söküp taksak bile çalışmama ihtimali olduğunu göz önüne almak lazım. Sebebi ise çok hassas bilgisayarlar. Şimdi bu bilgisayarı güzelce söküp dağıtacağız. Arkasından bütün testleri yapacağız. Tüm ölçümleri gerçekleştireceğiz. Problemin nerede olduğunu bulacağız. Bu problemin nerede olduğunu bulduktan sonra da işleme alacağız. Gördüğünüz gibi şema ve board view'den güzelce takip ediyoruz. Problemin nerede olduğunu buluyoruz ve çipleri değiştiriyoruz. Çipleri değiştirdikten sonra, bunda çok dikkatli olmak lazım. Çipleri değiştirdikten sonra işlemi devreye alıyoruz. Sistemi çalıştırıyoruz ve gördüğünüz gibi bilgisayar artık kullanılabilir halde. Sizin de böyle sorunlarınız varsa bizi takip etmeyi unutmayın. İyi günler.